Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce söylediğim Afyon Çimento hissesini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere 9 gün önce bir video atmıştım. Afyon Çimento, bu hissede roket olabilir. Afyon 4.70 yani 4.99 5 lira seviyelerinden söylemiştim hisseyi. Şu anda 6.05. Yani şuralardan söylemiştik kağıdı. Şuralara kadar gitti, yani yüzde birkaç yaptı, bakalım şuradan. Kağıdı 5 liradan söyledik, 4.90 seviyelerinde. %22 civarı bir yükseliş yaşadı hisse. Hissenin videosunu atmıştık. Şurası direnç demiştik. 5.71 seviyelerinde bir direnci vardı. Yukarı çıktı, o direnci kırdı. Şu an 6.11'i gördü günlük en yüksek. Tavan olmadan önceki fiyatı 6.11 gördü. Artık yeni direnç ve düzeltme bekliyoruz hisse. Aşağıda gelebilecek olan direnci 5.71. 5.71'e kadar düzeltmeyip tekrardan 6 lira 20 lira 6.20 seviyelerine kadar yükselebilir. Karına zararına bakalım. Fiyat 6.05, halka açıklık oranı %46, yıllık değişimi 79, temettü verimi 0.67, öz sermaye karlılığı 18.52, net büyüme oranı 169, FK'sı 21, FAVÖ'yü 14.62. Endekse göre grafiği hemen hemen aynı. Bazen endeks düşmüş. Endeks düştüğünde afyon yükselmiş. Yani hemen hemen birbirine benzer yönde. Net satışlar gün geçtikçe artmış. 43.53'lerden 2018 yılında, şu an 2022 yılında 360'lara kadar yükselmiş. Yani zarar etmemiş. Finansal gelir ve giderler ekside. Brüt kar marjı da yükselmiş gün geçtikçe. Hatta 2022 yılında bayağı bir yükselmiş. Neredeyse 2-3 katı bir yükseliş yaşamış. 2022'nin 3. ayından 2022'nin 6. ayına kadar neredeyse 2-2,5 katı bir yükseliş yaşamış brüt marjda, brüt kar marjında. Çarpanlarına bakalım. Hisse başı kar 0.22, satışlar 2.23, FAVÖK 8.67. 2022'nin 6. ayında fiyat 3.44 iken piyasa değeri 1 milyon 376 bin TL, FK'sı 12, FAVÖK 8.67 seviyelerinde. Kağıdı söylemiştik buradan. Yani 5 lira seviyelerinden söylemiştik. Şu anda 6 lira. Yani %20'lik bir yükseliş oldu hissede.
Paylaşacağım.
Tavan olacak şeklinde gidebilir şeklinde göstermiştik. Şuradan şuralara kadar geldi. Hatta bu direnci de kırdı. Artık düzeltme yiyeceğini düşünüyorum hissenin. Hissenin şöyle düzeltme, yani biraz daha yükseldikten sonra şöyle şuralara kadar bir düzeltme yapıp tekrardan devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Çimento sektörü geleceği olan bir sektör. Yani gidebilir. Bakın daha öncelerden de 5.70'leri denemiş ama kıramamış. Daha önceki yıllarda, 2021 yıllarında. Bu videoda böyle olsun. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.